Yapacağım ya. Ee,
Ve yedi traktör, daha doğrusu sekiz traktör yukarıdan attığımızda say. Taşı dizdik. Duvarımızı yaptık.
Casus casus. Tam bir casus.
Talip abi selam ver.
Efendim. Merhabalar. Taş işi Tahsin Talip yardımcı tarafından, Tahsin Usta Talip yardımcı tarafından başarı ile sonuçlanmıştır. Emeği geçen personele teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Böyle bir işe niyetlendiğin için. Hamide abla sen ne diyorsun bu hususta?
Elinize kolunuza sağlık. İzleyenlere selam.
Ama fırını yakmadan bu iş böyle olmaz.
Bu kadar mı? Sen ne işliyorsun orada?
Sarımsak soyuyorum.
Ne yapacaksın o sarımsak?
Turşu kuracağım.
Ha?
Turşu kuracağım.
Turşuya sarımsak hazırlıyorsun. Ellerine sağlık.
Ama şirkete ismi de birbirine uydu ha, Tahsin Talip.
Evet. Şöyle ikinizi de kameraya alayım. Talip abi biraz arkaya doğru gel. Bir iki adım. Gel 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 gel. Sağına doğru gel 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 gel. Şöyle ikiniz de bel sallayın. Talip abi. Bak tövbe tövbe.